Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilkokul 3. sınıf fen bilimleri dünyanın katmanlarını işleyeceğiz. Arkadaşlar, dünyanın etrafını kaplayan şu tabaka atmosfer, yani hava katmanı. Bir de arkadaşlar dünyanın üstündeki yer, yani maviyle gösterilen yer su katmanı arkadaşlar. Bir de şu gördüğünüz kahverengi yerde kara katmanı. Ondan sonra arkadaşlar zaten hepiniz magmayı biliyorsunuzdur. Magma da dünya içindeki bir katman. Ve arkadaşlar ondan sonra sona doğru dış çekirdek var. Ondan sonra da iç çekirdek var arkadaşlar. Yani arkadaşlar burada en sıcak olan katman iç çekirdektir. Bir de en ince olan katman da yer kabuğudur arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.